Merhaba arkadaşlar, bugün MIATK inceleyeceğim. MIATK'te beklentilerim neler? Nereler gelebilir? Arkadaşlar, haftalık trendimi çizdiğimiz zaman bize burada üst kanalın 400 bandı olduğunu gösteriyor. Yani şu anda düşebileceği son noktadan hareketli ortalamaların son kanalından bir tepki yükselişi geldi. Haftalıkta. 50 üstü hareketler sertleşebilir. Yine günlükte de gelen al sinyallerimizle beraber kısa vadeli 47-48 bandını deneyeceğini gösteriyoruz. Burada bir toplama kanalımız vardı. Buranın altına vermediler. Bu güzel bir şey. Yani 70 bandının tekrar deneneceğini söylüyor bize. Bakın buralar hep destek. Ama hiçbir neden denemedi. Düşmedi yani. Oralara bir test etmesini beklerdim. 30 bandı. Tahtacı malı oralara vermedi. Ha, buradan gelen al sinyaliyle beraber günlükte kısa vade 70 bandı, ardından uzun vade 400 bandına doğru ben hareketlerin geleceğini düşünüyorum MIATK'te. 10 kat bir yükseliş bekliyorum. Daha önceden de yine 8 liradan gördüğünüz gibi 70 bandına, yine 80 bandına 10 kat bir yükseliş sergilemiş. Buralar dip almak isteyenler için yine ben analizini yapayım. Bakın yine selle beraber düşüşünü tamamlıyor. Test geliyor. Yani 50 lira üstü, 49 üstü bu hissede rally başlangıcıdır. Şu an tehlike var mı deseniz her zaman tehlike vardır. Şöyle trendi tam oturtalım. Bir yanlışlık olmasın. Buralar dip diyebileceğimiz bölgeler. Yine bakın hedefine 10 numara çalışmış. Buradan ya yine eklemek isteyen 50 üstü eklesin. Ama buralar ucuz dediğimiz fiyatlar, 50 üstü yükseliş gelmiş demektir. Ama buralarda güzel yani ucuz fiyatlar. Şu an anlık 39 TL. Ben haftaya yine bir kısa vadede 44-45 deneyeceğini düşünüyorum. Ardından 70-70 kazandıktan sonra 400'e doğru bir trend başlayacak teknoloji hisselerinde zaten genel olarak bir yükseliş olacak. MIATK bu şekilde arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayınız. İyi günlerde kalın.